Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte gene Rebirth atacağız. Rebirth'imizde ne var? Şimdi Bombardiro Crocodilo Bombombini Gusini. En kötü şunları satak, nadirlerin hepsini satacağız arkadaşlar. Sa satın satın. Sadece şu kalsın arkadaşlar, çünkü o çok önemli bir şey. Hemen satalım. Sat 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 sat. Bombardiro Crocodilo Bombombini Gusini. Sil bunları, sil sil. Sildik arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi Bombardiro Crocodilo aramaya başlayacağız. Burada gördüğünüz gibi Nüklearo Dinosaurus var. Bulacak mıyız arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar yaptım o rebirth'i, görüyorsunuz. Şey de gelmiş. Şunu alacağız. Bir şunu. Bir şunu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bombardiro Crocodilo. Aha.
Bombardiro Crocodilo.
Bombardiro Crocodilo. Bombardiro Crocodilo. Bombardiro Crocodilo. Hadi hadi hadi. Birisi gelir, gelmesi çok güzel olacak. Şöyle. Bu da şey işe yarıyor. Gördünüz mü? İşe yarıyor. Bu da şey. Gördüğünüz gibi Bombardino Crocodilo var. Şimdi gene çalacağız arkadaşlar. Hemen Bombombini Gusini bulacağız. Aha, kahraman Emre'nin var. Yap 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 yap. Hadi arkadaşlar, kahraman Enmer'ün.
Chimpanzini Bananini. Svinina Bombardino.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Cappuccino Assassino.
Bakalım bakalım Bombombini Gusini bulacak mıyız? Durun arkadaşlar.
Liri li lari la.
Durun bakalım arkadaşlar, Bombombini Gusini çıkacak mı?
Garama and Madundung.
Nüklearo Dinosaurus çıktı. Boneca Ambalabu çıktı.
Tralalelo tralala. Ta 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 sahur.
Yine arkadaşlar. Aha. Hmm. Frigo Camelo var arkadaşlar. Çikletera, bisikletera. Hemen şu şeyimize bakalım. Açık. Hemen koşalım arkadaşlar. Koş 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 koş. Şimdi arkadaşlar Bombombini Gusini çıkacak mı?
Giraffa Celeste.
Hemen kapatalım buraya. Yeni doğuştan sonra ne gelecekse bilmiyorum arkadaşlar. Bombardino Crocodilo geldi. Yani Los Crocodilitos geldi. Hmm.
Chef Crabracadabra. Chef Crabracadabra.
Dabra.
Arkadaşlar birisinde Bombombini Gusini çalmamız gerekiyor arkadaşlar.
Aha.
Chef Crabracadabra.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir tane brainrot çalacağım.
Tim Cheese.
Görüyorsunuz. Hemen sihirli şeyimizi açalım. Gelelim arkadaşlar. Ar Aa, bomba mini gusini.
Bombomini Gusini.
Hadi. Git lan.
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini Bananini. Chef Crabracadabra. Bombomini Gusini.
Hayır arkadaşlar.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Hayır. Ya oğlum o bomba mini gusini gitti ya. Öf öf. Bomba mini gusini gitti. Hemen arkadaşım da çıkacak.
Bombardiro crocodilo.
Onu alacağım lan o Los Crocodilitos'u. Durun arkadaşlar. Nükleer şeyimiz var. Pelerimiz var. Pelerimizle gidelim.
Un clito samito.
Aynen Glade Savitone. Hem hızlıca kapatıp bunu şuraya girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk. Ne oldu arkadaşlar? Hemen hemen hemen.
Garama and Madundung. Lucky Block.
Alamadık arkadaşlar ya. Bomba Minigusini satın aldı da adam. Ondan sonra sattı geri. Baba Minigusini alacağım ama o. Pelerimizi giyiyoruz. Gel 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 gel. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapacağım izle.
Garama and Madundung.
Gördünüz mü? Bir dakika, bir daha açacağım. Gördünüz mü? Bak lirliler. Bombardini. Oha. Ne çıkacak arkadaşlar?
Los Crocodilitos.
Ve bomba Minigusini çalmaya çalışacağım.
Los Crocodilitos.
Ballerina Cappuccina.
Los Crocodilitos. Ballerino Lololo.
Arkadaşlar bomba Minigusini çıkarsa çok güzel olacak.
Odin din din dun.
Bekliyoruz arkadaşlar. Çıksın artık ya şu. Sen git lan.
Arkadaşlar Bombombini Gusini çıkarsa çok güzel olacak. Biraz zaman alacak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birisinde Bombombini Gusini olursa çok iyi olacak. Görüyorsunuz. Şimdi şeyimizi alalım. Görüyorsunuz. Şey yapak. Şey yapak. Heh. Aha. Bu neymiş? Şimpanzini Spider-Man.
Los Crocodilitos.
Los Crocodilitos çıktı gene.
Los Crocodilitos.
Glorbo Fruttodrillo.
Görüyorsunuz da çikleteyra bisikleteyra çıkıyor arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.